Et konusunda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem et sofranın efendisi demiş. Ta o yıllarda onu söylemiş. O zaman et yenecek. Bu millet et yemezse anemi olur, hastalık olur, kansızlık çeker.
Gücümüzün yettiğince alıyoruz. Zaten burada olmasa başka yerden de <laughs> almamız zor.
Antalya Büyükşehir Belediyesi halkın gıda güvenliğini sağlamak ve bütçelerini rahatlatmak amacıyla çalışmalarını sürdürüyor. Belediye açtığı halk et satış mağazaları ile kaliteli etleri ekonomik fiyatlarla sunarak vatandaşın sağlıklı beslenmesine destek sağlıyor.
Burası 2019 yılında açıldı. 4 tane satış mağazamız var. Biz Serik şubesinde çalışıyoruz. Sabah 9'da açıyoruz, akşam 7'de kapatıyoruz. Haftanın 6 günü müşterilerimize hizmet veriyoruz. Pazar günleri mağazamız kapalıdır. Müşterilerimizle daima iç içeyiz. Sağlıklı bir şekilde hizmet etmeye devam ediyoruz.
Halk et güzel buluyoruz. Sağlıklı, temiz olduğu için devamlı alışveriş yapıyoruz. Diğer kasaplardan daha ucuz ve daha kaliteli. Onun için de burayı tercih ediyoruz yani.
Buranın daha güvenli olduğuna inanıyorum. Çok güzel bir şey.
Bize bir kolaylık da oluyor. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.